Bismi subhanehu ve mişini le yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çünkü insan Cenab-ı Hakk'ı tanımazsa ve ona tevekkül etmezse. Okumuştuk devamını. Daha cehenneme gitmeden cehennemi dünyada yaşayacak bir duruma geliyor. Önceki derslerde okumuştuk. Böyle bir insan, hem şu haldeki insan merhamete ve şefkate layık değildir. Çünkü kendi kendine bu dehşetli vaziyeti veriyor. 8. sözde kuyuya girmiş iki kardeşin muvazene halinde denildiği gibi, nasıl bir adam güzel bir bahçede, güzel bir ziyafette, güzel ahbaplar içinde nezahatli, tatlı, namuslu, hoş, meşru bir lezzet ve eğlenceye kanaat etmeyip, yani böyle bir vaziyetteyken dostları içinde, böyle bir ziyafette buna kanaat etmeyip gidip şöyle bir şey yapsa, kanaat etmeyip gayrimeşru ve mülevves bir lezzet için çirkin ve necis bir şarabı içse, çirkin ve necis bir şarabı içse, sarhoş olup kendini kış ortasında, onu içtikten sonra böyle kendini kış ortasında görse, hani sarhoş olduğu için, pis bir yerde ve hatta canavarlar içinde tahayyül etse, böyle kendini canavarlar içindeymiş gibi hayal etse, titreyip bağırıp çağırsa, nasıl merhamete layık değil? Çünkü yani böyle bir insan merhamete layık değil. Çünkü sebebini söyleyecek. Çünkü ehli namus ve mübarek arkadaşlarını canavar tasavvur eder. Onlara karşı hakaret eder. Hem ziyafetteki leziz taamları ve temiz kapları mülevves pis taşlar tasavvur eder. Yani onları bir nevi hakaret ediyor. Kırmaya başlar. Hem mecliste muhterem kitapları ve manidar mektupları manasız ve adi nakışlar tasavvur eder. Oradaki kitapları hem mecliste muhterem kitapları ve manidar mektupları manasız manasız ve adi nakışlar tasavvur eder. Yırtarak ayak altına atar ve hakeza. Bu duruma hani girse, böyle bir şahıs nasıl merhamette müstahak değildir? Belki tokada müstahaktır. Yani merhamete layık değil, böyle bir insan tokada müstahaktır. Belki tokada müstahaktır.